Merhaba canlar, günün mesajı enerjilerini almak için yine bir aradayız. Bakalım bugün kolektifte nasıl bir gruba rehberlik sunuluyor olacak. Tekrar gelen rehberliğin, mesajların sevgisini, şifasını, saflığını hep beraber paylaşıyor olacağız. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için günün mesajı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı mesajı sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ee, aldık. Bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bir tane alacağım arkadaşlar çünkü çok fazla kart almak istemiyorum. Ve bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum. Şu üsttekini alalım. Frekansını yükselt enerji kartlarından da sizler için tasarlamış olduğum frekansını yükselt enerji kartlarından da bu mesajın sahibi dostlarımıza olabilecek en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyoruz lütfen. Çok sık geliyor kolektifte bu ara. Bakalım şimdi. Hmm. Güzel. Burada bir şifacılık enerjisine sahip bir grup var mı? Var. Şimdi şifacılık dediğimizde bu arada evet bazı dostlarımızın temelde misyonu bu, yaşam amacı bu. Ee, ama hepimiz şifacı mıyız? Evet, hepimiz şifacılar olarak varlık gösterebilir miyiz? Evet, çünkü temelde ilk etapta hepimiz, hepimiz istisnasız varoluşlarımızı şifalandırmakla ilgili yükümlü değil miyiz? Evet, değil mi? Benden başlıyor her şey. Zaten burada da ben yazıyor gördüğünüz gibi. Önce, önce varoluşumuzu şifalandırdığımız ölçüde her zaman söylüyorum ya, siz iyi, biz iyi, sen iyi, ben iyi. Çünkü kumsaldaki kum taneleri gibiyiz ve hepimiz bir arada birleştiğimizde bir kumsal oluşturuyoruz. O yüzden her birimizin kendi şifası için en azından çalışıyor olması bile bütüne çok büyük bir katkı sağlıyor. O yüzden Bu yani böyle hep birilerine mahsusmuş vesaire gibi de algılanmaması gerekiyor. Va- varoluşta ilk önce kendimizi, ardından örneğin doğaya şifa verebilir miyiz? Verebiliriz değil mi? Çöplerimizi abuk sabuk etrafa saçmayarak, e, işte yediğimiz bir şeyin ambalajını sokaklara fırlatmayarak, işte hayvanları koruyarak, e, işte sokak hayvanlarına destek olarak vesaire ya da ya da insanlara şifa olabilir miyiz? Gönüllülük prensibiyle çalışarak, ihtiyaç sahibi, herhangi bir kategoride ihtiyaç sahibi, kimi manevi destek, kimi maddi destek, kimi ruhani destek ihtiyacı içinde olacaktır. Bunların hepsini yapabilir miyiz? Her birimiz istisnasız. O yüzden hepimiz şifacı olabiliriz bu hayatta. Tamam. Şimdi güçlü enerjiler ve güzelliklerle dolu. Ah, çok güzel yahu. Dönüşün ve yeteneklerinizi ortaya çıkartın. İçinizdeki hayvan arketiplerini uyandırmanız gerekecek. Şimdi buraya baktığınızda bir kartal görüyorsunuz. Kartal nedir? Hem ruhani hem dünyevi alan arasında güçlü varlık gösterebilen e, en spiritüel hayvan arketiplerinden biridir. Çünkü istediği zaman dünyaya, yeryüzüne yaklaşabilir, istediği zaman gök babaya doğru, gökyüzüne doğru, yüksek bilince doğru yükselebilir. Ayrıca perspektif geliştire, güçlü perspektife sahip bir varoluş. Kilometrelerce öteden çok uzaktaki bir detayı görebilir. Kurt, özgür, e, içgüdüleri çok kuvvetli, sezgileri çok kuvvetli bir varoluş. Yanı sıra hem kendi tek başınalığıyla da çok güçlü, aynı zamanda sürüsüyle de bir aradayken inanılmaz dayanışmacı, oyuncu, ekip arkadaşı. Ee, yani hiç izlediniz mi bilmiyorum. Örneğin bir yaşlı varsa ilerlerlerken o yaşlıyı çember içine alırlar ki bir saldırı olduğunda onu koruyabilmek için. Öyle güzel varlıklardır. Çok çok severim. Çok. Yılan var burada, bir silüet olarak görüyorsunuz. Zaten şekil değiştirmek demişken e, yılan zaten tam olarak bunu anlatır. Çünkü dönüşümü simgeleyen varoluştur. Eski varoluş biçimlerini geride bırakarak toksik olabilecek, zararlı olabilecek ya da onu ağırlaştırabilecek, yavaşlatabilecek şeyleri geride bırakarak taze bir varoluşla ilerlediği için dönüşümü simgeler. Şimdi e, şaman kültüründe shapeshifter deniyor bu e, işte bu ne denir arketipe. Yani şekil değiştiriciler var. Onlar işte böyle e, insan kılığından hop hayvana dönüşebiliyorlar. Öyle onların kültüründe, şaman kültüründe var olan bir durum bu. Ama burada biz ne yapıyoruz tabii ki? Bunu bir e, metafor olarak alıyoruz. İstediğimiz zaman istediğimiz hayvan arketipini çalışıp alanımızda titreştirebilir miyiz? Onları modelleyebilir miyiz? Evet, değil mi? İstedikten sonra her zaman söylüyorum, hiçbir arketip, hiçbir rakam, hiçbir element birilerine mahsus değil. Hepsi alanımızda, psişemizde titreşir. Bizim sadece karar verip uygulamamız gerekir. Yani örnek veriyorum, bir, bir kişi üstad rakam otuz üç enerjisine sahipse, bir başka kişi değilse, peki istese üstad rakam otuz üç rakamın enerjisini, titreşimini alanında var edebilir mi? Edebilir. İstedikten sonra tüm rakamlar bizim içindir. Tüm arketiplerin gücü bizim içindir. Tüm elementlerin gücü bizim içindir. Biz istediğimiz ölçüde hepsini alanımızda titreştirebiliriz. Zaten de bu bilgileri bu yüzden almamız gerekir. Öyle insanlar tanıyorum ki üstad rakam e, enerjilerine sahip ama gölgesini yaşayan, bağımlılıkların pençesinde ama o şekilde ama bu şekilde varoluşunu gerçekleştiremeyen ve öyle insanlar tanıyorum ki üstad rakamlıkla alakası olmayan ama o üstad rakamdan kat kat daha üstadlık boyutunda yaşayan. O yüzden lütfen bir şeylerin, kutuların içine sıkışmayın. Kendinizi her daim özgür hissedin. Her daim istediğiniz gerçeklikleri var edebilecek güce sahip olduğunuzu benimseyin bunu. Bu fikri içselleştirin. Burada zaten büyücü kartı var. Geleceğiz şimdi. Burada zaten liderlik enerjisi yüksek bir grup olduğunu görebiliyoruz. Yaşanan sıkıntılara rağmen, rağmen denden içinde e, gücünü geri toparlayabilecek, hem de güçlü, majör bir şekilde gücünü geri toparlayıp ayağa kalkıp varoluşunu gerçekleştirecek bir grup olduğunu burada görebiliyoruz zaten. Ama ben yine de bazen öyle oluyor ki bu enerjiler, bakın her zaman söylüyorum, tarot fal değil, tarot bilinçaltı enerji okumasıdır. Burada kolektifte zaten bu enerjiler size tanıdık gelir ya da gelmez. Tanıdık gelmiyorsa sizin setiniz değildir. Ama bir anlığına dahi bilinçaltınızdan geçen bir itimat geliştirememiş olsanız dahi buralara, örnek veriyorum, buralarda acı çekiyorsunuzdur. Bir anlığına geçiyordur aklınızdan. Aslında buradan kalkıp çok başka bir şey yaratabilirim. Ondan sonra tekrar buraya geri düşüyor olabilirsiniz, fark etmiyor ama bu sizin psişenizde titreşen bilinçaltı enerjidir. O yüzden kucaklamanız, sahiplenmeniz kıymetlidir bunları.
Yüreğinizde titreşimini hissettiğiniz tüm e, minör ya da majör enerjileri kucaklayın. En önemlisi bu. Çünkü benimsediğiniz zaman yapabilirim, hazırım, buna değerim, buna hak ediyorum dediğiniz zaman dağları devirirsiniz. Bu, bu kadar yani kararlı olacaksınız, itimatla ilerleyeceksiniz. Yeni bir yöne ilerleyin. Şimdi zaten burada bakın manevi bir yolculukta yeni bir yöne ilerlemek olabilir, bir harita belirleriz değil mi? Manevi yolumuzda, varoluşumuzda, yeteneklerimizle ilgili yeni bir yöne ilerliyor olabiliriz. Yanı sıra bazıları yer değiştiriyor, taşınıyor da olabilir mi? Olabilir, neden olmasın? Ama genel anlamda buraya yaşamın içerisinde yeni bir yöne var olmak diye bakalım. Çünkü burada yaşamın içerisinde taptaze şekil değiştirerek dönüşüyorsunuz ve yeteneklerinizi ortaya çıkarıyorsunuz. Bu görülebiliyor. Bu anlamda bir yön e, tayini var burada ama bazıları da dediğim gibi taşınıyor olabilir. O da çünkü o da bazen varoluşumuza hizmet eden bir seçimdir. Bazen bize hizmet etmeyen bir toprak parçasını da terk etmemiz gerekebilir. Çünkü daha mutlu olacağımız, daha huzurlu olacağımız, hatta ve hatta ruhani gelişimimize bile daha büyük katkıda bulunacak bir toprağa taşınabiliriz. Bunların hepsi mümkün. Dönüşmek istiyorsan sürüden ayrılman gerekecek. Çoğunluğun inandığı, tekrarladığı ve direttiği senaryoları terk etmen gerekecek. Çoğunluk imkansız, çok zor derken sen son derece mümkün ve olası diyeceksin. Çoğunluk yapamayacağını düşünürken sen yapmaya başlayacaksın. Çoğunluk sana kendi inanç sistemlerini dayatarak eleştirel davrandığında kendin olmayı seçeceksin. Normların dışına çık, yeni bir sen yaratıyorsun. Hiç kimse ve hiçbir şeyin seni bataklık gibi aşağı çekmesine izin verme. Güçlü senkronizasyon var burada. Dönüşün ve yeteneklerinizi ortaya çıkarın. Yeni bir sen yaratıyorsun. Burada büyücü kartı var. Yeni bir sen yaratıyorsun. Burada zaten e, asılan adam kartı var. on iki. Burada değerlendirme yapıyorsunuz. Bir şeyler takıldı, ileriye doğru gitmiyor. E, oldurmaya çalışmıyorsunuz ya da ittirmeye, süreci, sonucu manipüle etmeye çalışmıyorsunuz artık. Çünkü bunun size bir hayrı yok. Takıldı. Takıldıysa takıldı. Pekala. O zaman ben bir kenara çekileceğim ve çok güçlü bir değerlendirme yapacağım. Bu olaya, bu döngüye, insanlara, olaylara, kendime, her neyse, her şeye istisnasız. Özellikle kendinize çok güçlü projeksiyon tutun. Oldu mu? Çünkü en güçlü yöntemi, yolu kendinize bakış açınızla geliştirirsiniz. Kendinize düzgün bakın, düzgün görün.
Ee, bazı çerçevelerin arkasına ya da bazı şeylerin altına saklanmadan bakın kendinize. Çünkü biz genelde işte e, birilerini suçlama eğiliminde olabiliyoruz. Koşulları, döngüyü, bazı insanları. Ya evet böyle ama onun yüzünden böyle oldu. O öyle olmasaydı bu böyle, bana işte şöyle şöyle davranılmadı, bana şöyle şans verilmedi. Bunlara dikkat edin, oldu mu? Çünkü geldiğimiz noktada mutlak surette bizim de bir payımız vardır. Bazı seçimlerimiz, bazı kararlarımız ve eylemlerimiz sonucunda da bir takılmışlık yaşıyor olabilir miyiz? Olabiliriz. Bunu değerlendirmek neden önemli? Çünkü o hatadan öğreneceğiz ve gelişeceğiz. Hatalarından öğrenmeyen ve devamlı başkalarını suçlayan varoluşlar bu hayatta gelişemezler. O yüzden buraya da dikkat edin. Ne yapıyoruz? <laughs> Tamam, şimdi bir dakika şu cadıya bir beraber bakalım. Onun dişil enerji olması erkekleri devre dışı bırakmıyor. Ee, bu ya hepimizin içinde eril ve dişil enerji mevcut. Cadı dediğimizde zaten şifacılık pozisyonu var burada. Cadılar e, sanıldığının aksine kötü varoluşlar değildir. Daha doğrusu iyi cadı vardır, kötü cadı vardır. İyi insan olduğu gibi, kötü insan olduğu gibi. E, işte beyaz cadı olmak var ya da her neyse beyaz cadılar şifacıdır. E, doğanın ve insanların, hayvanların vesaire şifası için mücadele verirler. Neler anlattım ama hani belki bilmeyenler varsa cadı enerjisi ürkütmesin bir. İkincisi e, beyler kendinizi konu dışı algılamayınız. Çünkü e, dişil enerji hepimizin içinde mevcut. Cadı enerjisi de kim olursak olalım hepimizin içinde tezahür edebilir. Bilmek için çok genç olduğu düşünülen insanlardan biriyim. Belki kıyafetim, hatta saç stilim sana basit gelebilir ama bilgeliğim zamanın başlangıcından beri oradaydı. Her sembol, her kelime, her sayı hayatın ve hayatın sonrasının güçlü bilgisini taşır. Az önce dediklerim ne kadar güzel yerine oturdu mu? Hepsi hepimiz için dedim değil mi arkadaşlar? Çok seviyorum böyle şeyleri, çok seviyorum. Bakışlarımda yeni bir ders keşfetmek için zaman ayıracak mısın? E, bu kartın belirli bir mesajı yokmuş arkadaşlar. Bunu buraya bir koyalım. Görseli içselleştirin. Gözlerini kapat ve onun sana aktarabileceklerinden ilham al. Böylece bu kartı tamamen özgürce, duygu ve düşüncelerine göre yorumlayabilirsin. Sezgilerine güven. Ee, çalışılacak taş, amatist, malakit, kırmızı jasper.
Yani burada zaten özgürsünüz dedim ya, şimdi o kadar güzel bir şey oldu ki özgürsünüz. Ne istiyorsanız alanınızda sezgilerinize güvenin oldu mu? Sezgileriniz sizi yönlendirir, sezgileriniz sizi bazı hayvan erklerine çekiyordur. Ee, bazı senkronizasyonlar, rakamlar görüyorsunuzdur, onlara çekiliyorsunuzdur. Takip edin. Burada nihayetinde yani bir şifacı varoluş açığa çıkarma ihtimaliniz yüksek çünkü bir bilgelik boyutunuz var, bundan bahsediliyor. Bilgelik boyutunuz var. Yaşınız kaç olursa olsun, çünkü bizler aslında ruhlarımız, ruhlarımızın yolculuğunda yaş yoktur. Çünkü ruhlarımız bilgedir. Birçok yaşamın, yani ruhsal bilinçte birçok yaşamın kat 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 bilgileri vardır bize ait. Akaşik alanda bize saklı değildir bu bilgiler ve alanımıza çağırabiliriz ve bize bildirilir istediğimiz zaman. Yeter ki bu konuda açık olalım, farkında olalım ve talep edelim. Zaten gelir o bilgiler. Geliyordur da halihazırda, gelmiştir de birçok kere. Sadece ya öteleriz ya iteleriz ya da şuur altında tutarız birçoğunu, bir kısmını. Ama vakti saati geldiğinde açığa çıkacaktır. Şimdi burada statüko kartını gördüğünüzde zaten e, asılan adam kartıyla tamamen aynı enerji var burada. Baktığınızda burada çıt yok. Sükunet içerisinde bir alan. Sadece güneşin parlak enerjisini görüyorsunuz. Burası sizin iç dünyanızı temsil ediyor. Döngüsel olarak öyle bir döngüden geçiyor ki bu grubun sahipleri ya da geçmiş. Bunu geride de bırakmış olabilirsiniz. Bazıları halen bu evrede olabilir. İnanılmaz acı, hüsran, hezeyan, ihanet, zafiyet, yenilgi. Burası mahiyeti çokça değişir. Kimi için ihanettir, kimi için yenilgi hissetmiştir, zafiyet hissetmiştir. Zihnin içerisinde zafiyet, yenilgi, acı, keder vesaire var burada. Yanı sıra duygularınızın depresif olduğu, su elementinin gölgesine düştüğünüz, işte ağdalı duygular, e, canım sıkkın, umutsuzum, keyfim yok, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, ee, yaşamdan çok keyif alamıyorum. Burası tatsız bir duygusal varoluş biçimi. E, aynı zamanda burada belirli seçeneklerle ilgili bir e, duygusal kalabalıklık da görüyoruz. Bu güzeldir. Tabii ki hayallerimiz olacak. Tabii ki duygusal dünyamızda değişik seçenekleri değerlendiriyor olacağız. Ama seçenekleri değerlendirme pozisyonumuzun içimizdeki ses kalabalığı ve bizi oradan oraya savurması ve duygusal anlamda odak yitirmemize sebep olmasına alan açarsak burası toksik bir hale dönüşür. Eğer buralardaysanız buna dikkat etmeniz gerekecek. Duygusal kalabalıklığın içerisinde savrulmayın. Duygularınız odaklı olmalı. Zaten burada o odaklanışı görüyoruz artık. Burada dikkat kesiliyorsunuz ciddi anlamda, hem de geleceğiz. Ama öncesinde iç dünyanız böyle sakin, çıt çıkmayacak biçimde ve ışıklı olsun. Burada bakmayın bu görüntünün bu kadar karanlık olduğunda, olduğuna, burası içgörü ve farkındalık kazanmakla ilgili yapılan bir eylem.
Aydınlanma var burada. Vazgeçiş, bırakış, serbest bırakış. Serbest bırakıyorum. Bana hizmet etmeyen tüm döngüleri, takılıp e, döngüsünü tamamlamış ya da ileriye gitmeyen her şeyi ve herkesi, inanç kalıplarını, davranış kalıplarını serbest bırakıyorum. Ondan sonra burası işte böyle olur. O kadar sakinsinizdir ki içinizde bir ışık. Ondan sonra her şey birer birer farkındalık, bilgelik, aydınlanma, berraklık boyutunda açığa çıkacaktır burada. Ondan sonra buradan ayağa kalkıyorsunuz. on üç. Dönüşüm. Burada ne var? Dönüşün ve yeteneklerinizi ortaya çıkarın. on üç ölüm, transformasyon. Orada işte o yılanın deriyi bıraktığı gibi sizi aşağı çeken, yavaşlatan, yaşamın içinde ileriye doğru gitmenizi engelleyen ne varsa geride bırakacaksınız ve yeniden dirileceksiniz. Şimdi gelelim buradaki enerjilere. bir. Hava elementi. Numerolojide de hava elementi. Tarot'ta da hava elementi. İkizler Burcu. Sağlıklı, analitik, aktif zihin, elektrikli zihin. Hayal gücü yüksek, ilham, yaratıcı çözümler, hepsine açıklık var burada. E, imgeleme kabiliyeti çok güçlü. O yüzden tezahürün ilk aşaması imgelemek biliyorsunuz ve tezahürün ilk aşaması sağlıksız yumurtalarla, çürük yumurtalarla, sağlıklı yumurtaları diyelim, e, ayrı ayrı sepetlere koyabilmek. Çürük yumurtalar nedir? İşte buradaki olumsuz duygu, duygu düşünce biçimi ya da zafiyet içerisinde, yenilgi içerisinde hissetmek. Canım sıkkın, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, kafam karışık, ne yöne doğru gideceğimi bilemiyorum. Burada savrulursanız bu enerjinin parlaklığını E tabii ki açığa çıkarmanız mümkün olmaz. Burası liderlik, cesaret, öncülük, yaratıcılık, özgüven. Burada zincirleme bir alışkanlık geliştirmeniz gerekecek. Önce lisanınıza dikkat edeceksiniz. Ağzınızdan ne çıkıyor? Ee, buradaki gibi replikleri tekrarladığınız ölçüde çünkü öyle düşünmeye ve öyle hissetmeye ve öyle davranmaya devam edeceksiniz. O yüzden lisanınızı yönen, yönetiyor olacaksınız sevgiyle. Bunların hepsi elimizde. Ondan sonra lisanınızı yönettiğiniz ölçüde düşünceleriniz dengelenmeye başlayacak. Çünkü ne konuşuyorsak onu düşünmeye başlıyoruz. E, düşünceleri dengelediğinizde duygularınızı dengeleyeceksiniz. Çünkü ne düşünürsek öyle hissetmeye başlıyoruz. Ve hislerimizi, duygularımızı zaten yönetmeyi başardığımızda işte üstad tezahürcüler oluyoruz o zaman. Çünkü duygularımız varoluş alışkanlıklarımıza ve varoluşumuza dönüşüyor. Bu varoluş biçimi açığa çıkmak üzere ya da çıktı, bravo. Çünkü bu hepimize has, hiçbirimize özel değil. Biri, biri bu konuda daha başarılı da öteki daha başarısız. Ha şöyledir, evet. Buraya saplanan başarısız olacaktır, orası kesin. Ama bu güç hepimize bahşedilmiştir. Hepimize istisnasız yaratıcı güç ve irade gücü bahşedilmiştir. Ve irade özgürlüğü. Burada siz bir kanalsınız, hep anlatıyorum.
Yerdeki, bakın bir eli yerde, bir eli gökte. Yerdeki neyse gökteki odur. Gökteki neyse yerdeki odur. Ben sadece kanalım. Şimdi hep anlatıyorum ama ilk kez izleyenler için canlar bunu anlatmak istiyorum. Çünkü bu çok önemli, çok kıymeti bilinesi bir e, öğreti, bilgi ve uygulanması elzem. Ben zaten tezahür koçuyum biliyorsunuz. Bütün hedefim, amacım bu. İnsanlara bu alanda destek sunuyorum. Çünkü bunları anlatmak başka, anlamak başka, uygulamak başka bir konu. O yüzden anladım ama nasıl uygulayacağım diyenlerle çalışıyorum. Şimdi burada ürettiğiniz, yeryüzünde ürettiğiniz enerji kuantum alanında halihazırda mevcut. O senaryo, her neyse bu. Ne üretiyorsanız burayı da üretebilirsiniz ya da burayı ve burayı da üretebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi burada, burada oluşturduğunuz enerji e, gücü mutlak surette kuantum alanında karşılığını buluyor ve yeryüzüne size iniyor. Yerdeki neyse gökteki odur. Gökteki neyse yerdeki odur. Tamam mı? Artık e, tezahür gücünüz ortaya çıkıyor. Zaten burada daha ne olsun? Yani dönüşüp yeteneklerinizi ortaya çıkaracaksınız. Ve burası da şey, aslar büyücü kartıyla biliyorsunuz özdeştir tarotta. Bir çünkü bütün aslar büyücü kartıyla bir arada çalışır. Liderlik, cesaret, öncülük, yaratıcılık, özgüven. Tekrar ben varım diyeceksiniz. Kök çakra. E, ben varım diyeceksiniz ve harekete geçeceksiniz. Burası neymiş? Ateş elementi. Burada ihtiras, coşku, içsel heves, motivasyon, eylem gücü, yaratıcı zeka hepsini açığa çıkaracaksınız. Neyin ateşini yakmak istiyorsanız onun ateşini yakabilirsiniz. Neyi tomurcuk, tomurcuklandırmak istiyorsanız onlar tomurcuklanacaktır. Projeler olabilir. Yaratıcı zeka ile açığa çıkarabileceğiniz pek çok konu olabilir. Sosyal ilişkiler canlanacak olabilir. Ne istiyorsanız özgürsünüz. Ve denge. Şimdi bu bir gereklilik de olabilir, buraya ulaşılıyor da olabilir. Zaten ikisi e, senkron ilerleyecektir. Bu bir gereklilikse bunu yerine getirdiğinizde bu açığa çıkacaktır. Öyle değil mi? Açığa çıkması için gerekliliklerini yerine getirmek gerekir. Denge dediğimizde yaşam zaten denge üzerine kurulu. Hep anlatıyorum, enerjiler bir tarafta ağır bastığında, mesela burada ağırlaştığında e, terazinin bir kesesi, kefesi, hep onu karıştırıyorum kesesi kefesi diye, affedin. E bu ne olacak? Burada denge şaştı. Bu ağırlıktasınız burada.
Karanlıktasınız, depresifsiniz, ya, zafiyet içinde hissediyorsunuz, yenilgi içinde hissediyorsunuz. Burayı dengelemek gerekecek değil mi? Ne yapacaksınız? Nasıl dengeleyeceksiniz? Bunları çevireceksiniz, transforme edeceksiniz. Bir simyacı gibi, kurşunu altına dönüştürür gibi. E artık zafiyeti güce, yenilgiyi yengiye, acıyı sevince dönüştürmeyi seçiyorum. E, doygun, huzurlu, mutlu, keyifli, neşeli bir varoluşu açığa çıkarmayı seçiyorum. Bunun için gerekli tüm adımları atmaya gönüllüyüm. İstedikten sonra hepsini yapabilirsiniz. Aksini iddia ediyorsanız kurban zihniyeti içindesinizdir. Acıdan besleniyor olabilirsiniz. Öğrenilmiş çaresizlik ve ataletle yaşam sürdürüyorsunuzdur. Yaşamın bolluk bereketini hissetmeniz mümkün olmayacak o zaman. Dengeyi sağlamanız gerekiyor. Evet, dualite, ikilikler arasındaki denge de önemlidir. Eril enerji, dişil enerji, alt bilinç, üst bilinç, işte e, kalp zihin arasındaki denge okey. Ama burası simyacılık boyutunda çalışır. Ağır basan bir şeyleri ortalamanız ve dengelemeniz gerekir. Denge yasası. E, ondan sonra tabii ki huzurlu, e, keyifli, şifa bulmuş, dengeli, yaşamla daha denge içerisinde, uyum içerisinde, ahenk içerisinde. Burası da yaşamın, e, yaşamda bolluk bereket içinde yaşam, e, yaşam sürdürmemizin en önemli, en temel faktörlerinden biri. Bunu başarmamız elzem. Bunu başaramadığımız zaman yaşamımız oraya buraya savruluyor. E, hep söylüyorum ya, aşırı şükran sahibi olmak bile dengeyi bozuyor. Her şeyin aşırısı fazla. Su, dünyanın en sağlıklı şeyi, çok fazla su içmek bile dengeyi bozuyor, öyle değil mi? Denge, denge. Bu gerekliliği yerine getirdiğinizde zaten dengeli, huzurlu, keyifli, renkli, canlı, pırıl pırıl yepyeni bir varoluşu yaşıyor olacaksınız. Özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki günün mesajında buluşmak üzere.